Manisa'da kazada annesini ve babasını kaybetmiş 6 aylık bir bebek ve kazaya gelen 6 ay önce doğum yapmış 112 hemşiresi. Hemşire acıkmış ve üşümüş olan çocuğu emzirir ve uyutur. İşte bu fotoğraf ise 7 yıl sonra o çocuk ve hemşirenin karşılaşması. Dünyanın en güzel tablosu. Akrebin zehrinden antinükleer aşı üretilmektedir. Kanı beyazdır. Atom bombardımanının yol açtığı yaraların kapanıp hücrelerin yeniden üremelerine imkan sağlar. Sevgililer Günü. Hepimiz sevgililerimize çok farklı sürprizler, hediyeler almak için hazırlanırız. Sevdiğimiz insanları mutlu görmek, yanlarında mutlu olmak isteriz. İşte bu gördüğünüz adam sevgilisine sürpriz yapmak için özel bir ayıcık kostümü diktirmiş ve 2400 kilometre yol gelmiştir. Ama o sırada sevgilisi başkasının kollarındaydı. Uğur Dündar bir söyleşi programında konuk aldığı Vehbi Koç ve Sakıp Sabancı'ya ceplerindeki parayı soruyor. Sakıp Sabancı cebinde hiç para olmadığını gösterirken Vehbi Koç bunu kabul etmiyor. Peki Ali Ağaoğlu çekinmeden bunu gösterebiliyor. Peki sizce hangisi doğru? Bir yarışma programıyla dünyamıza girip hayatının her döneminde parmakla gösterilen kız olduğunu iddia eden Aleyna Tilki, beni dünya starlarından ayıran şey Konya'da doğmuş olmam demiştir. Bundan daha güzel bir özellik olamazdı bence. Seni dünya starlarından ayıran en güzel özelliğin.
Aşk Tüneli, Ukrayna. Aşk deyince aklımıza Ukrayna'dan başka bir yer de gelmez hani. Ukrayna demir yollarının üzerinde bulunan yeşil yapraklı ağaçlarla çevrili bir tünel. Geçtikçe size büyülü bir dünyanın kapısını açıyor.
Türkiye'de asansörde kadına şiddet deneyi ve bu deney aslında durumumuzun ne kadar da zor olduğunu gösteriyor. Öyle ki asansörde kadına bağırıp çağıran, fiziksel şiddette bulunan adama asansöre binenler sessiz kalıp hatta gözlerini kaçırıyorlar. Ya telefonlarıyla oynuyorlar ya da asansör tuşlarıyla. Sorumlu bir vatandaş bu olaya itiraz ediyor ve adamı uyarıyor. Audi bir hız aracı üretmiştir ve BMW buna sataşmak ister. Audi'nin çöl üzerinde giden hız aracı kameralarla gösterilmektedir. Araç o kadar hızlıdır ki durdurulması bile çok zordur. Hız aracı durur ve kameranın önüne bir pilot gelir. Pilot kameraya baktıktan sonra ekran yükselir ve Audi'nin hız aracının reklamı aslında BMW M5 ile çekilmiştir. Çok fena bir kapak sesi mi duydum ben?